Samsung Türkiye'nin ülkemizde gerçekleştirdiği etkinliğe katıldım ve Galaxy S yirmi iki serisini kısa bir sürede olsa görme şansına eriştim. Bu videoda hem Galaxy S yirmi iki serisinin modelleri, birbirleri arasındaki farkları ve benim ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz bence seri hakkındaki en sevindirici gelişmeyle başlayalım. Bundan önce bildiğiniz gibi Galaxy serisi ülkemizde Exynos işlemciyle, Kuzey Amerika'da ise Snapdragon işlemciyle satışa çıkıyordu ve bazı insanlar farklılıklar olduğu için bu konuda haklı olarak seslerini dile getiriyorlardı, e, şikayetlerini dile getiriyorlardı. S yirmi iki ailesinin en sevindirici konularından biri modeller Snapdragon'un sekiz gen bir işlemcisiyle satışa çıkacak. Zaten dört nanometre süreciyle üretilen ilk mobil işlemcilerden biri, haliyle oldukça performanslı özellikleri var ve bu sefer bir Exynos Snapdragon ayrımı olmaması sanıyorum ki insanları satın alma kararı verirken bu konuda içleri daha rahat edecektir. Şimdi üç tane modelimiz var S yirmi iki ailesinde. Düz S yirmi iki, Plus ve Ultra. üç modele baktığımızda tabii ki göze çarpan ilk farklılık ekran boyutları ve kasa boyutları. Serinin en küçük olan modeli baz model S yirmi ikide altı nokta bir inç. Bir üst versiyona çıktığımızda, yani Plus'a çıktığımızda altı nokta altı inç. Ultra modeline gittiğimizde ise altı nokta sekiz inçlik devasa bir bu sefer kavisli ekranla karşılaşıyoruz. Ben cihazları az bir süre kullanma şansına eriştim dediğim gibi ve özellikle Galaxy S yirmi iki S on E'nin birazcık böyle tasarım açısından revize edilmiş hali gibi geldi. Çünkü serinin doğal olarak en kolay kontrol edilebilir, en hafif ve en ince akıllı telefonu. Plus orta şeker, ikisinin arası. Ultra'ya baktığımızda ise bence birazcık fazla kalın ve epey epey büyük bir akıllı telefon. Burada hep söylüyorum zevkler ve renkler konusu ama Ultra modeli bence üçünü yan yana koyduğumuzda gerçekten normalden biraz daha fazla kalın olmuş. Tabii şu da var, Ultra modelinde hem dahili olarak bir S Pen desteği geliyor hem de birazdan konuşacağız. Farklı konularda aslında serinin en tepe cihazını ifade ediyor. Plus'tan ve normal cihazdan teknik özellikler konusunda bazı noktalarda ayrışıyor. Şimdi boyut farkını anlattım. Ekran teknolojileri olarak aslında üç modelde de Samsung'un kendi üretimi olan Dinamik AMOLED panel bulunuyor. Burada sadece düz ve Plus S yirmi iki modellerinde Full H D Plus, Ultra modelinde ise Q H D bir çözünürlüğe kavuşuyorsunuz. üç modelinde ekran tazeleme oranı yüz yirmi hertz'e kadar çıkabiliyor ve bunu tabii ki telefon yaptığınız işleme göre kendi başına ayarlayabilen adaptif, adaptif bir yapıda. üç modeli bence ekran boyutları ve çözünürlükleri haricinde ayıran en temel bir diğer fark kamerada. Zira S yirmi iki ve S yirmi iki Plus'ın ana kamerası elli megapiksel çözünürlüğünde, tabii ki optik imaj sabitleyici var ve f bir nokta sekiz diyafram değerini bizlere sunarken eğer Ultra modeli alırsanız ana kameranın sensörü yüz sekiz megapiksellik bir sensörü güncelleniyor ve aynı zamanda yardımcı kameralarda Ultra'da on x optik zoom yapabilen bir periskop kamerası varken düz ve Plus modellerinde üç x optik zoom yapabilen bir telefoto kamerası var. Gördüğüm iki, yani Ultra ile diğer modeller arasındaki en temel farklardan biri bu. Kamera noktasında ön kamerada da farklılık var. Eğer düz veya Plus modelini alırsanız ön kamera on megapiksel oluyor. Eğer Ultra modelini alırsanız kırk megapiksellik farklı bir sensör var. Ben orada üç telefonla da aslında fotoğraf ve video çektim ama ne yazık ki o fotoğraf ve videoları almama izin olmadığı için burada sizlerle paylaşamıyorum. Bu video zaten dediğim gibi hani ben de bir saat gördüm. Böyle genel bir özelliklerini, birbirlerinden farklarını anlatayım. Önümüzdeki günlerde eğer Samsung cihazları bana gönderirse kullanıp çok daha detaylı inceleme videolarıyla karşınızda olacağım. üç modelde tahmin edebileceğiniz gibi sekiz gigabayt RAM'den işte beş yüz on iki gigabayt depolamaya kadar seçtiğiniz modele ve varyasyona göre farklı seçenekler olacak. Henüz ürünlerin fiyatları belli değil. Tahmini olarak Mart ayı başı gibi satışa çıkması bekleniyor. üç modelde de günümüzün işte Bluetooth beş nokta iki, Wi-Fi altı E, suya ve toza dayanıklılık gibi bir amiral gemisinden bekleyeceğimiz destekler yer alıyor. O konuda üç model arasında herhangi bir fark yok. Boyut farkı olduğu için dolayısıyla telefonlar arasındaki pil kapasiteleri de değişiyor. Yine düşükten yükseğe doğru, yani baz modelden ultra'ya doğru gittiğimizde düz S yirmi iki modelinde üç bin yedi yüz miliamper, Plus modelinde dört bin beş yüz ve Ultra modelinde de beş bin miliamperlik bir pilin yer aldığını görüyoruz. Şarj desteği konusunda düz modelde yirmi beş watt kablolu, Plus ve Ultra modellerinde kırk beş watt'a kadar kablolu bir şarj desteği var. Keşke hepsinde kırk beş olsaydı. Bir de parantez açayım. Ne yazık ki Samsung Apple'ın kötü taraflarını almaya devam ediyor. üç modelin de kutusundan herhangi bir şarj adaptörü çıkmayacak. Sadece şarj kablosu çıkacak. Eğer siz hızlı şarj istiyorsanız gidip ekstra para verip artık düz S yirmi iki aldıysanız yirmi beş watt, Ultra veya Plus aldıysanız da kırk beş wattlık adaptörü ekstra para vererek satın almanız gerekiyor. Ben bunu Apple yaptığında da söylemiştim. Bence çok mantıksız. Öyle çevrecilik falan benim çok inandığım şeyler değil. Binlerce lira para veriyoruz. Amerika'daki adam işte bin dolar falan para veriyor. Kutusundan o telefonun desteklediği maksimum şarjı verebilen bir adaptör çıkmıyor. Sadece kablo çıkıyor. Bence dünyanın en saçma şeyi, bunu hani kimsenin yapmıyor olması lazım. Bir yapanı herkes taklit ediyor.
Neyse, üç model arasındaki bir diğer temel fark, Ultra'da dahili bir S Pen var. Biliyorsunuz Note serisi yavaş yavaş rafa kalkıyor. Eğer S Pen istiyorsanız S yirmi iki ailesi içerisinde Ultra modelini alarak bizim bugüne kadar gördüğümüz S Pen özelliklerinin tamamını telefonda kullanabiliyoruz. Ben burada hani kişisel bir yorum olarak en azından Plus'ta da dahili bir S Pen özelliğinin olmasını isterdim. Çünkü Ultra haliyle en pahalı model olacak, e, ve tasarım açısından da en hantal olan model. Hani belki Ultra almak istemeyip Plus alarak yine S Pen özelliklerini kullanmak isteyebilirdi insanlar. En azından Plus'ta olsaydı çok daha mutlu olurdum ama Samsung bu ailede sadece dediğim gibi Ultra'da bu S Pen desteğine dahili olarak yer vermiş. Baktığım zaman unuttuğum bir şey var mı diye, e, bakıyorum ama galiba genel hani öne çıkan özellikleri ve farklılıklarıyla Galaxy S yirmi iki serisi bu şekilde. Dediğim gibi ben de çok kısa bir süre hani cihazı bir saat kadar görebildim. Orada bir saatte en azından çektiğim detaylarla telefonları bir görün. Hani ben de bu kısa süreli, e, deneyimden sonra kendi fikirlerimi size anlatayım istedim. Eğer önümüzdeki günlerde cihazlar Türkiye'ye geldiğinde bana da inceleme örneği gönderilirse kullandıktan sonra çok daha detaylı karşılaştırmalı bir videoyla karşınızda olurum. Siz Galaxy S yirmi iki serisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.